Bugün bütün Batı bir Ocak'ta bunu kutlayacak. Allah'ın oğlunun olmasını kutlayacak. Noel ağacını Hazreti İsa'ya benzeterek kutlayacaklar. Işıklandırmasını Hazreti İsa diyerek kutlayacaklar. Peki benim kıymetli adı Ahmet, Mehmet, Ömer, Iğdırlı, Erzurumlu, Bursalı, Balıkesirli olan kıymetli kardeşim, sen o Noel ağacının yanında hangi sıfatta bulunacaksın? Ya hocam bu adetmiş, adetlerde niyet önemliymiş. Doğru. Ama alamet olmayan adetlerde niyete bakılmaz. Ne demek? Hocam ben faiz alıyorum ama niyetim faiz almak değil. Ya böyle komik bir cümle olabilir mi? Hocam ben şarap içiyorum ama niyetim şarap içmek değil. Cenab-ı Hakk'ın dinine vurulmuş en büyük darbeyi vuranların yanında beraber aynı karede bulunmak en az onlar kadar o suça ortak olmaktır. Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza eylesin. Allah Azze ve Celle dinimizi hakiki manada yaşayanlardan eylesin. Bir de böyle ponçik Müslüman hocalar var. Böyle her şey olabilir, hiç önemli değil, canınız sağ olsun sizin. Ya siz Müslümansınız. Kıymetli Müslümanlar, her ideolojinin inananı ve inanmayanı vardır. Her sistemin, kurumun inananları ve inanmayanları vardır. Her dinin de inananları ve inanmayanları vardır. Bazı şeyler esnetilmeyi kabul etmez. Ya bugün adam bağırıyor, bas bas bağırıyor. Ben Allah'a inanmıyorum. Ben peygambere inanmıyorum. Ben dine, İslam'a, Muhammed Mustafa'ya inanmıyorum. Videoları var. Ama biz ne yapıyoruz hep beraber? Teşvikiye Camisi'nde şöyle güzel de bir yeşil salavat-ı şerif olan örtüye sarıyoruz. Hep beraber cenaze namazını kılıyoruz. Hoca soruyor, nasıl bilirdiniz Serkar abi? Hep beraber. İyi bilirdik. Nasıl bilirdiniz? Haklarınızı helal edin. Ya adam ben inanmıyorum diyor hocam. Bizim memlekette her şeye özgürlük var ama inanmama özgürlüğü yok. Zorla cenaze namazını kılarız senin. O yüzden kıymetli Müslümanlar, birilerinin bize iyi bilirdik demesi Cenab-ı Hakk'ın bizi iyi bilmesi anlamına gelmez. Cenaze namazları sizi aldatmasın. Allah muhafaza. Yılbaşında uyanık olmayan Müslümanlar ömrünün sonuna kadar uyanamayabilir. Bu çok ciddi bir mesele. O yüzden kime ne kadar söyleyebilirsek, dilimiz ne kadar döndürebilirsek, kızmadan, bağırmadan ama. Bazı hacı amcalar da bir şey söyleyeceğim diye böyle temelli, öyle öyle olmaz. Hafif dişlerimiz görülecek kadar.